Merhaba değerli arkadaşlar. Eski tezgahımızda yeni bir videoyla devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu meşhur eski tezgahımız. O yüzden söyledim. Şimdi arkadaşlar yeni gelen birkaç tane tespihim var. Onları size göstereceğim. 3 tane kukam var. Hemen ilkiyle başlayacağım. Bir tane demir hindi ağacım var. 3 tane bakalitim var. Bir narçılım var. 2 tane de küsenkehribarım var. Onları size göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Beğenilerinize sunuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kukamız böyle kapsül kesim yapılmış. Hemen sivri uçlu kapsül arkadaşlar bunlar. 9'a 13, 9'a 13 ustalıklı işçilik arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim size. Şöyle koyalım. Biraz da yaklaştıracağım. Bakalım nasıl olacak. Evet. Böyle biraz rengi koyu, çok güzel. Böyle beslenmiş arkadaşlar. Çok güzel. Ustaya sormadım. Yağla beslenmiş mi acaba yoksa kendi mi ilk çıktığında bu haldeydi? Gerçekten malzemenin rengi falan çok güzel. Koyu. Güzel bir tonu var. Tesbihçilerin ya da tesbih severlerin en çok sevdiği tonlardan biridir bu kukada. Çekim lezzeti harika. Zaten kukayı tartışmaya gerek yok. Taneleri bakalım. Taneler arkadaşlar güzel. Uçlu kapsül bunlar. Çok güzel. Evet. Şöyle imamesine bakalım. İmame böyle. Tepelik hakeza. Güzel de bir şapkası var. Yani kuka her zaman dediğimiz gibi yani çok meşhur olan bir sözü var. Kuka candır. Onu diyenin diline sağlık, onu bulanın diline sağlık. Gerçekten kuka candır arkadaşlar. Kuka lezzetiyle çok ön plana çıkan bir tesbihimiz. Ayrıca kukanın biliyorsunuz dezenfektan özelliği var arkadaşlar. Mikrop barındırmıyor. Bu özellikle mesela koko ağacının çekirdeği olduğundan arkadaşlar artık mikrop öldürme özelliği çok ciddi yüksek seviyede. Onu da ölçülerini falan bilmiyorum tabii ki. Ama mikrop barındırmama özelliğine sahip olduğunu biliyorum. Dezenfektan özelliğe sahip olduğunu biliyorum arkadaşlar. Evet, tespihimiz de bu. Kuka biliyorsunuz ekvator bölgelerinden ve Brezilya'nın bir kısmından. Çoğunlukla Brezilya diyebiliyoruz. Oralardan gelmekte. Tabii başka ülkelerde hediyelik eşyaları olarak kullanılıyor arkadaşlar. Biz tabii bunları daha çok tespih olarak kullanıyoruz. Hediyelik eşyada pek kullanmıyoruz ama genellikle kuka, ondan sonra narçıl o ülkelerde hediyelik eşya olarak yapılıyor. Biz Türkler de tabii bunları tespih yapıyoruz. Bu kadar basit. <laughs> Şimdi bunu koyacağım buraya.
İkinci kukama geliyorum. Kukamın ölçüsüne bakacağım. Bu tombul base bir malzeme olmuş. Yani tombul arpa gibi de diyebiliriz. 9'a 13, aynı 9'a 13 ölçülerinde. Taneleri gördüğünüz gibi çok çok temiz. Yani malzeme çok güzel. İmame uzunluğuna bakmadık. İmame güzel. Şeklini beğendim. Yaklaşık 5 santim arkadaşlar. 5 santimlik bir kuka. Çekim lezzetimiz yerinde tabii ki. Çekim lezzetimiz çok güzel. Şöyle bir sergileyelim. Güzel bir sergi olsun. Evet. Malzememiz çok güzel. Şimdi bunu da kaldıralım. Bir tane daha var. Onu da imamesini kısa yapmış. Çok güzel, böyle eski tarz, İskender tarzı dedikleri. Yani böyle ben bunu gaz lambasına benzetiyorum daha çok. Böyle gaz lambası şeklinde bir imame. Hemen ölçüsüne bakıyorum. Bu da yine tombul base ölçülerinde yine 9'a <clears throat> 13,5. 9'a 13,5 çıkmış. Bu biraz daha uzun. Çekim lezzeti hakeza çok güzel. Şöyle bir sergi yapayım size. Evet. Evet arkadaşlar. Bu da üçüncü kukamızdı. Tespihimiz çok güzel. Dokunuş ve hissiyat çok güzel. Kayganlığı çok güzel. Lezzeti çok çok iyi. Alıcılara şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Bir tane demir hindi ağacımız var. Bayağı koyulaşmış bu. Sanki yağla beslenmiş gibi çok güzel koyulaşmış. Hissiyatına bakıyorum. Ahşap ürünleri normalde böyle çekim çekerken güzel ses vermez aslında. Ahşap olduğu için sertliği açısından da. Fakat bu beslenmiş gibi, sanki yağda bekletilmiş gibi bir havası var. İnanın detayını bilmiyorum. Ben sadece öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Yağda bekletilmiş gibi çıtır çıtır olmuş. Çok güzel olmuş. Bayağı da koyu bir tonu var. Yani böyle bu haliyle çok beğendim. İlk önce ben uzaktan görünce yılan ağacı mı acaba dedim. Sonra farklı tahminler yürüttüm. Ama demir hindi ağacı olduğunu görünce arkadaşlar, bu kadar koyusunu ben yapmamıştım daha önce. Bu kadar koyusu bana geldi. Çok güzel. Hissiyatı da bana çok güzel geldi arkadaşlar. Yani gerçekten güzel. Ahşaba göre çok çok iyi. Şimdi bunun ölçüsüne bakıyoruz. Şalgami kesim 10 milime onu biraz geçiyor. Yani 10 milime 10 denebilir, 10,5 denebilir. 10'a 10 denebilir. 10'a 10 tutuyor da arkadaşlar. 10'a 10 şalgami kesim. Çok güzel bir tespihimiz.
Evet. Şöyle son sergisini yapalım. Bunu da kaldıralım. Arkadaşlar son zamanlarda videolarımı uzun tutmamaya çalışıyorum. Fazla konuşmamaya çalışıyorum. Evet. <clears throat> Çünkü bakıyorum ki videoları atlaya atlaya izliyorsunuz. A'dan Z'ye izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Aradaki şeyleri kaçırmayın lütfen. Çünkü mesela videoda anlattığım şeylerin arada aslında söylediğim şeylerin daha sonra soru olarak gelmesi bana şeyi hatırlatıyor. Sanki atlayarak izlemişsiniz gibi onu hatırlatıyor arkadaşlar. Çünkü normalde videoda bahsettiğim konuları soruyorsunuz bazen. Bundan dolayı söylüyorum. Hakkınızı helal edin. Şimdi arkadaşlar bu da narçıl tespihimiz. Şöyle kaça kaç yapmış. Bu da 8'i az geçiyor. 8,5 gibi. 8.30 da diyebiliriz yani. 12, 8, 8,5'a 12 diyebiliriz. Şöyle güzel bir narçılımız. Narçıl biliyorsunuz çok güzel. Aynı kuka gibi lezzeti çok iyi olan, her defa söylüyoruz ve söylemekte de yani yorulmayacağız. Bizim için gerçekten kuka ve narçıl çok değerli arkadaşlar. Yapı itibariyle, çekim lezzeti itibariyle zaten bunun üstüne bir değer biçmiyoruz arkadaşlar. Maliyeti düşük olabilir ama lezzet harika gerçekten. Bu da narçılımız. Evet. Şimdi bunu da böyle koyalım. Şimdi biraz daha yukarı kaldırayım bunları. Şimdi bakalitlere geçeceğim. Öyle güzel bir bakalit göstereceğim ki size. Benim çok hoşuma gitti. İki renkten yapılmış ama gerçekten harika bir duruşu olan bir bakalit. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın ya. Şu güzelliğe, yansımalara bakar mısınız? Şöyle biraz da ışık tutsam. Işığımız biraz yüksek. Nasıl oluyor? Heh, böyle biraz daha yüksek oluyor. Bakın çok güzel bir yansıması var. Benim çok çok hoşuma gitti. Şimdi şöyle son zamanlarda ne yapıyorduk? Şöyle yandan yansıma yapıyorduk. Bakalım renkler yansıyacak mı? Evet. Yansımaları görüyor musunuz? Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Bu yansımaları yapıyoruz artık arkadaşlar. Evet. Şöyle yan yana. Fark etmez. Harika. Çok güzel. Bakayım şunu kapatayım. Oo. Yansımalar çok güzel. <laughs> Şöyle biraz yaklaştırayım bakayım. Çok güzel yansımaları var arkadaşlar. Şöyle vurunca kehribar gibi gözüküyor, görüyor musunuz? Yansımasını.
Doğal kehribar böyle ultraviyole ışık vurduğunuzda böyle gözükür ya. Bu da kehribar gibi gözüküyor. Neyse biz bunu kapatıp ışığımızı açalım. Evet, netleştirelim şurayı. Hemen ölçümüze bakalım. Ölçümüz kaça kaçmış arkadaşlar? Epey bir yaklaştırdık galiba. 7-11 gibi duruyor bakalım. 8'e yakın. 11. Evet. 8-11 diyebiliriz. 7.70, 8-11 diyebiliriz arkadaşlar. Günlük çekime uygun. Bakalit tespihimiz gerçekten çok şık duruyor. Benim çok çok hoşuma gitti. Albenisi çok iyi. Çok güzel. Çift renk yapılmış. Malzemesi gerçekten şıkır şıkır, lezzetli. Hani satılmazsa kendime alabileceğim tespihlerden biri diyebilirim. Evet. Şöyle bir kere daha bir bakın şöyle sakin kafayla. Bunu da hemen şu yukarıya yuvarlayacağım. Arada bir göz atarsınız. Evet, şimdi iki tane tespihimiz var esasen. Bakın şöyle malzemenin bir şeffaf tarafından bir mat tarafından, yani şu malzemenin arkadaşlar şöyle bir malzeme. Parçaları bunlar tabi usta göndermiş. Bunlar mat tarafı, alt tarafı, burası üst tarafı, yani şeffaf kısmı. Bak üst taraf burası, şeffaf tarafı, alt tarafı da şu. Bu alt tarafı da esasen şeffaf malzeme arkadaşlar. Böyle pastel gözüküyor. Işık tuttuğunuzda altından ışık yansıtıyor. Şöyle gösterebilirim size. Bakın arkadaşlar, normalde mat malzeme değil, şeffaf malzeme. Bunların ileride çok güzel renk olacağına inanıyorum arkadaşlar. Bu pastel renkler daha hızlı renk alacak. Şeffaflar daha çok ışık geçirdiği için çok renk aldığı belli olmaz bunlara göre arkadaşlar. Yani değerlendirme yaptığımızda bunlara göre çok fazla renk almaz. Ama bunlar pastel renk olduğu için, o tonda olduğu için renk almasını daha hızlı gösterecek. Hemen ölçülerine bakalım. Ölçüsü 8, 10,5 mu? 11,5. 8'e 11,5 ölçülerinde böyle tok ve kısa bir imame yapılmış. Sistemi tepeliği böyle. Çekim lezzeti, yani bakalitin çekim lezzetini sorgulamıyoruz artık arkadaşlar. Ama gerçekten bu hafta çok şeyle karşılaştım. Bakalitle tanışmaya geldim. Hiç çekmedim. Tespihi hiç görmemiştim. Tespihi çekmek için, yani lezzetini almak için bahsettiğiniz gibi mi değil mi acaba diye.
Böyle birçok tespih alan gördüm bu hafta. Dükkana özellikle gelip aldılar. Onlara da tesbihleri hayırlı olsun arkadaşlar. Çünkü tespih, bu bakalit malzemeler, pala malzeme de diyoruz buna arkadaşlar. Bu bizim tekelimizde olduğu için bunlara pala malzeme de diyoruz. Bu pala malzemeler ya da bakalitler sizi pişman etmeyecek malzemeler arkadaşlar. Gerçekten çekim lezzeti açısından çok çok iyi malzemeler. Bazen bakalitin mesela bak sertliği çok iyi bu malzemenin. Böyle sertliği çok iyi malzeme geliyor. Sanki elinizde böyle 100 yıllık malzeme çekiyorsunuz. Eskimiş, sertleşmiş gibi böyle bir hissiyatı var. Yani beni çılgına çeviriyor. Gerçekten böyle bir lezzet olabilir mi? 7'ye 11 diyebiliriz arkadaşlar. Evet, 7'ye 11 ölçülerinde bu tespihimizde yine sizlere görücüye çıkardık arkadaşlar. Böyle görün tespihimizi. Şöyle sergimizi elde yapalım şimdi. Zeminde yer kalmadı. Çok güzel bir tespih. Çok güzel. Bu malzemenin üst tarafı biraz çift renk aslında. Tam tek renk değil. Biraz buğulu kısmı da var. Şeffaf kısmı da var. Ben zaten size her defasında söylüyorum, böyle yaralı bereli malzemeyi çok seviyorum. Böyle çift renkli malzemeleri çok seviyorum. Böyle malzemeye baktığınızda bir hikayesi varmış gibi gözüküyor bana. Böyle tek renk, böyle pürüzsüzler seveni çok fazla ama ben genelde böyle hareket içeren ürünler seviyorum, <laughs> öyle söyleyeyim. Yaralı bereli olabilir, eski olabilir. Bunlar da iki tane tespihimiz. Son parçalardan kalan tespihlerimiz küsenkehribar arkadaşlar. Bakalit malzeme tabii, kehribar dediğimize bakmayın, adı öyle oldu. <clears throat> Bu bakalit malzemelerimiz de damarlı. Biliyorsunuz bunların özelliklerini. Çektiğinizde damarları coşuyor gerçekten. Farklı farklı bir şekilde bürünüyor. Çekmediğinizde kendini böyle farklı bir renkle kapatıyor. Özelliği bu, küsen adı buradan gelmekte, kendini kapatmasından dolayı. Bu malzemelerin mesela çektikçe tamamen şeffaflaşıp saydam hale geldi. Böyle ışık geçiren saydam hale geldiğini söylemiştim size. Kendim çekerek bunu deneyim yapmıştım. Sonra istediğinizde yine bunu küstürüp bu eski haline getirebiliyorsunuz. Böyle inanılmaz bir farklı yapısı var ama bakalit mi? Bakalit arkadaşlar. Gerçekten malzeme kendinden söz ettiriyor. Hatta insanı o kadar oyalıyor ki insan eline başka tespih alamayacak duruma geliyor diyebilirim arkadaşlar. Bu elimizdekiler de şimdi 6'ya 9 ölçülerinde yapıldı. Evet, 6'ya 9 ölçülerinde fıçı kesim yapıldı arkadaşlar. Şöyle yakından size göstereyim.
Malzememiz gerçekten küçük boy ama mesela arkadaşlar diğerlerine göre biraz fiyatı yüksek. Çünkü çok nadir gelen parçalar. Bu ikisi de aynı olduğu için böyle gösterebilirim. Çok nadir parçalar arkadaşlar. Mesela bunlar boyu itibariyle altın püskül yapıp süslemeye uygundur. Bazıları çünkü altın tespih seviyorlar bu boylarda arkadaşlar. Bu boylarda altın tespih seven arkadaşlara tavsiye edebiliriz. Bunlara güzel altın süslemeler yapılıp çekilebilir. Şimdi bunu biraz kısa tuttuk ama dediğim gibi videoları uzatmayacaktık. Şimdi biraz daha şurayı şöyle bir görsele oluşturayım. İkisini koymaya gerek yok. Evet. Tespihimiz de bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.